Matematik hocalarını kızdıran videolardan matematikçilerin gizlediği sihirli yöntemlerin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videodan sonra matematik hocana kızabilirsin. Neden mi? Bak bakalım o yöntemler neler. Herkesin çarpım tablosunda en çok korktuğu yerlerden biri olan 9 ile çarpma yöntemi inanılmaz basit ama bizim kabusumuz oldu. Neden mi? Çünkü öğretilmedi. 9 ile çarpma yönteminde çarpacağımız sayıyı bir azaltıyoruz. Mesela 6. 6'yı bir azaltıyorsunuz. Ne oldu? 5. Sonra bunu 9'a tamamlıyorsunuz. 5'e kaç eklersek 9 olur? 4. 9 kere 6 54. 9 kere 9. 9'u bir azalttık. 8. 8'i 9'a tamamlamak için kaç lazım? 1. O zaman cevap 81. 9 kere 2 yapıyoruz. 2'yi bir azalt. 1. 1'in 9 olması için kaç lazım? 8. Ve bu şekilde. Gördüğünüz gibi 9 ile çarpmada rakamların toplamı her zaman 9'a eşittir. Şimdi bunu bir de 99'da görelim. Eminim ki bu yöntemi görenler hesap makinesini hemen açacaklar. 99'a 26'yı çarparken çarpmayacaksınız. Sayımızı 26'yı ne yapacağız? Bir azaltacağız. Ne oldu? 25 oldu. Sonra 2'nin 9 olması için kaç lazım? 7. 5'in 9 olması için kaç lazım? 4. Cevap 2574. Hesap makineyi bekleyelim mi? Yoksa devam edelim. Bence devam edelim. 99 çarpı 87. 87'yi bir azalttık. 86. Sonra 8'in 9 olması için kaç lazım? 1. 6'nın 9 olması için 3 lazım. Cevap 8613. Şimdi bu sende. Ben biraz bekleyeyim. Sonra devam edeyim. 99'u bir azalttık. 98. 9'un 9 olması için 0 lazım. 8'in 9 olması için 1 lazım. Ve cevap 9801. Peki bunu bir de 999'da görelim. Düşünsenize, yan yana çarpma yapıyoruz. Ne kadar güzel bir şey. Aslında bu yöntemler öğretilseydi belki de çoğu insan şu an matematiği çok seviyor olacaktı. 999'a 824'ü çarparken çarpacağımız sayıyı yine biraz azaltıyoruz. 823. Şimdi baştan başlıyoruz. 8'in 9 olması için 1 gerekiyor. 2'nin 9 olması için 7 gerekiyor. 3'ün 9 olması için 6 gerekiyor. Cevabımız 823.166. 526'yı bir azalttık. 525. Daha sonra 5'in 9 olması için 4. 2'nin 9 olması için 7. 5'in 9 olması için 4 gerekiyor. 525.474.
Evet. Şimdi bir basamakların 9 ile, 2 basamaklıların 99 ile ve 3 basamakların 999 ile pratik çarpma yöntemini anladık. Peki bir sayı düşünün, 11. Bu 11 tüm basamaklarda sadece tek bir yöntemle bir sayıyı pratikçe çarpabileceğinizi düşünebildiniz mi? Mesela 22 ile 11'in çarpımını ben direkt kafadan 242 diyorum. Peki nereden biliyorum? Ya da 671'in cevabının ben 7300 kaç olacak? 7381 olduğunu nereden biliyorum? İşte şimdi size öğreteceğim. Arkadaşlar çarpacağımız sayıyı 22'nin son basamağını yani 2'yi en sona yazıyoruz. İlk basamağı olan 2'yi en başa yazıyoruz. Sonra toplamları 2 artı 2. Bakın 2 artı 2'yi nereye yazacağız? Şuraya yazacağız. 4. Ne oldu cevabımız? 242. Aynı şekilde 1 sonda, o zaman 1'i en sona yaz. 6 başta, şuraya dikkat, 6'yı yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada çok dikkat etmeniz gereken şey şu. Sonra 3 basamaklı olduğu için buradan başlıyoruz. 7 bir daha 8 hemen buraya yazılır. Sonra 6 7 daha 13. 13'ün 3'ü normal toplama 13'ün 3'ü elde 1 nereye gelecek? Şuraya gelecek. 6'yı sil, 1 ekle, 7 oldu. 7381. Şimdi bunu yapalım. 8 en sonda olacak arkadaşlar. Şimdi buradan başlayalım. 8 8 daha 16. 16'nın 6'sı elde 1. 8 4 daha 12. 1 de elde 13. 13'ün 3'ü elde 1. 4 3 daha 7. 1 de eldeydi 8 ve 3 nereye yazılacak? En başa yazılacak. Cevap 38.368. Peki iki basamaklı bir sayının karesini yani kendisiyle çarpımını nasıl kolay bir şekilde bulabiliriz? Çok basit. 5 çarpı 5 yaz 25'i. 6 çarpı 6 yaz 36'yı. Daha sonra küçük olan sayıyı, rakam olarak küçük olan sayı kaç? 5. 5'in iki katını al. 5 çarpı 2 ne oldu? 10. Sonra bunu büyük sayıyla çarp. Ne oldu? 10 çarpı 6'dan 60, bir anda yazamadım. 60'ı gelip ne yapacaksınız biliyor musunuz? Sadece şu tam ortaya gelecek. Bir basamak kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Toplama olacağı için. Ve topluyoruz. 6 geldi. 3 0 daha 3. 6 5 daha 11. Elde 1 2 1 daha 3. 3136. Bunu başka bir sayıda da deneyelim. Mesela ilk aklıma gelen 45 çarpı 45. Hiç fark etmez. Sayıyı kendisiyle çarpacağız. İki basamaklı olması yeterli. Şimdi 45 ile 45'i çarparken aynı yöntemi kullanacağız. 4 kere 4 16. 5 çarpı 5 25. Daha sonra küçük sayıyı bakın 4'ü Bir 2 ile çarptık. 8 oldu. Daha sonra büyük sayıyla çarpıyoruz. 8 kere 5 40. Sonra 40'ı gelip nereye yazıyoruz? Bir basamak kaydırıp yazıyoruz. 40'ı yazdık. Ne oldu? 5, 2 0 daha 2, 6 4 daha 10, elde 1, 1 1 daha 2. 2025. Peki 6 sayısının çarpım tablosunda çok karıştırıldığını biliyoruz değil mi? Özellikle yeni ezberleyenler için 6'nın çift sayılarla çarpımının çok basit olduğunu hiç duydunuz mu? Nasıl mı? Çarpacağımız sayının yarısını alın. 2'nin yarısı nedir? 2'yi 2'ye bölmek demek. Yani 1. 1'i başa yaz. Sonra bu 2'yi geçir arkaya. Hop 12. 4'ün yarısını al. 4'ü 2'ye böl. 2. Sonra 4'ü salla arkaya. 6'nın yarısı kaç? 3. 6'yı at arkasına 36. 8'in yarısı 4. At 8'i 48. Şimdi 12 çarpı 23'ü alt alta değil de yan yana çarpacağız. Nasıl mı arkadaşlar? Bakın baştakileri birbiriyle çarptık. 2 kere 2, 2 kere 1, 2. Bunu en başa yazdık. Sonra 2 ile 3'ü çarptık. Ne oldu? 6. Daha sonra arkadaşlar dıştakileri dıştakilerle, içtekileri de içtekilerle çarpıyoruz. Yani 1'i 3 ile çarptık. Ne oldu? 3. Artı diyoruz. 2 yani içtekileri kendisiyle çarptık. 2 kere 2 4 oldu. Ne oldu? 4 artı 3 7. O zaman bu 7'yi de gelip hop şuraya yazıyoruz. Bu kadar. Bir de bunu Japon çarpma yöntemiyle göstereceğim size arkadaşlar. Bakın 12 ile 23'ü çarparken çarpım tablosunu hiç bilmeden nasıl yapabilirsiniz? Bir tane çizgi yazıyoruz. Bakın bir tane çizgi. Sonra iki tane çizgi hemen yana koyuyoruz. İlk sayı böyle. İkinci sayıda ise arkadaşlar bu sefer yatay koyacağız. Önce iki tane. Şöyle yazdık. Daha sonra 3 tane. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar olay bitti. Şurada kaç tane noktada kesişmiş? 2. Şurada 1, 2, 3. Burada 4. Burada 6 tane noktadan kesişmiş. Şimdi yapacağımız şey çok basit arkadaşlar. Bu bir tarafa, bu da bir tarafa. 2 en başa gelir. 6 en sona gelir. Şu ikisini topluyorsunuz arkadaşlar. 3 artı 4, 7 ve cevap 276. Hiç çarpma bilmeden cevaba gittik. Şimdi size son olarak, tabii ki de sadece bu part için son olarak, eğer isterseniz sonraki partlar gelebilir. Yorumlarda belirtmeniz yeterli. Bölme işleminde çok inanılmaz pratik bir şekilde nasıl böleceğinizi göstereceğim. Çünkü hiç işte şurada çizgi çiz falan onlarla uğraşmayacaksınız. 2 bölü 2 kaç? 1 yaz. 4 bölü 2 kaç? 2. 6 bölü 2 kaç? 3. 8 bölü 2 kaç? 4. Bitti. 1, 2, 3, 4. Şifrem. 8'i 4'e böl kaç? 2. 4 bölü 4 kaç? 1. 0 bölü 4 kaç? 0. 8 bölü 4 kaç? 2.
Daha fazlası için yorumlarda part 3 gelsin demeyi unutmayın. Abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Matematikte gizli yöntemlerde tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.